Önüne de böyle ışıklı ışıklı bir şey koyacağım ha. Allah iyilik versin.
Çocuklar girmesin fazla.
Evet. Ne olarak yapılmış? Sayın Başkanım. Buralarda da yemek mi yeniyor yani sadece? Yemek. Masa. Yemek yeniyor.
Yukarılarda da masalarımız vardı eskiden.
Tamam ya, bir şey olmaz.
Daha rahat bir hizmet için masa döşemek istiyoruz kulübede.
Doğru.
Ya aynı malzemeden kapılar
Evet, aynı malzeme.
Onda hiç mahsur yok. Kullanıyor.
İşletmeci burayı tabii işletmeye açıyoruz inşallah yakında. Kiraya verdik biz özel idare olarak. Kiralayan arkadaşımız şimdi gördüğünüz gibi burada tamirat yapıyor. Gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra işletmeye açacak. İşletmede burası hem yeme içme mekanı olarak olacak, hem belli bölümlerde hediyelik eşya satışı yapılacak, hem de bu köy, demin de söyledim, özellikle ekmekleriyle çok ünlü bir köy. Bu köyün muhtemelen tandır ekmeği, pidesi, çeşitli ekmeklerden oluşan ve çeşitli peynir türlerinden oluşan eminim ki güzel kahvaltılar da olacak burada.
Kesinlikle Sayın Valim.
Kahvaltılar verilecek. Yani gelen turistlerimiz burada hem isterlerse dinlenebilecekler, hem isterlerse bir şeyler yiyip içebilecekler, hem de bizim Kars'ın yöresel, bu köyün de yöresel çok şeyleri var. Yani kadınlarımızın bayağı dokuduğu yün çoraplar, benim bildiğim bayağı el işini iyi yapan dikiş nakış işlerinde oldukça ileri bir köy. Onlar kendi ürettiklerini de turistlere burada satacaklar. Ayrıca burada dışarıda otopark olacak. Gelen turist, yerli veya yabancı turist arabasını rahatlıkla park edecek. Belki burada düzenleyeceği, bahçede düzenleyeceği mekanlarda açık havada oturacaklar. Belki bayramda, seyranda, yılbaşında kartpostal gibi şeyler satılacak filan. Ama bura Anı'nın, turizminin, turizm hayatının başlangıcı olacak. Yani bence bu tam bir kırılma noktası, tam bir milat olacak. Bu tesis açıldıktan sonra göreceksiniz ki Anı Türkiye'de yeniden tanınacak, yeniden şeye kalkacak, biraz daha kalkışa geçecek. Dolayısıyla Anı'nın, Anı harabelerinin, Anı kentinin ve Anı medeniyetinin tanınmasına, dolayısıyla Kars'ımızın tanınmasına büyük katkısı olacak buranın. Biz bu köyümüzde daha önce su da yoktu. Su da geldi şimdi artık. Su problemi de yok.
Lavabo ve WC olarak da ilaveler yapacak arkadaşımız. Dolayısıyla burası gelip giden iç ve dış turistlerin hepsinin her türlü ihtiyaçlarını karşılayacak tesis olacak. Biz özel idare olarak yine gözümüz üzerinde olacak. Yani eksikliklerimiz varsa, bizim idare tarafından yapılması gereken şeyler varsa onlar da yine arkadaşımıza biz yardımcı olacağız. Örneğin buradan ana yola bir yol açacağız. Yani normal arabalar gelirken anıya varmadan köyün içinden buraya, buradan da anıya doğru gidebilecek iki tane yolumuzun inşallah bakımını yapacağız yakında. Gelen hafta mı?
18 Temmuz'da ihale.
18 Temmuz'da ihalesi varmış Müdür Bey'in belirttiğine göre. O ihale de yapıldıktan sonra bu yollar da yapılacak. Dolayısıyla hani bundan sonra eğlence yeri, dinlenme yeri, alışveriş yeri ve hareket yeri olarak ün kazanacak inşallah. Bundan ibaret. Teşekkür ediyorum.